Merhaba değerli Fuar TV izleyicileri. Sektörler arası yolculuğumuza hız kesmeden devam ediyoruz. İstanbul Fuar Merkezi'ndeyiz. 2022 İBAKTECH Fuarı'ndayız ve her zaman olduğu gibi sektörünün öncü isimlerinden birine Doğuş Makina standına konuk olduk. Yanımızda da firmamızın genel müdürü Sayın Nüket Dumlupınar bulunmakta. Bakalım bize neler anlatacak. Merhabalar.
Merhaba.
Nasılsınız?
İyiyiz, teşekkür ederiz. Heyecanlıyız.
Harika.
Fuarımızın ilk günü.
Evet, şimdi tabii fuarla ilgili düşüncelerinizi alacağım ama öncesinde değerli izleyicilerimize Doğuş Makine'yi tanıtalım istiyoruz. Diğer fuarlarda da tekrar bir araya geldik ama her fuarda kendinizi yenileyerek, üzerine bir şeyler katarak aslında katılıyorsunuz.
Evet.
Biraz yenilikçi vizyonu olan, öngörüsü olan, kendini sürekli geliştiren bir firma olarak. Şimdi Doğuş Makine'yi değerli izleyicilerimize tanıtalım bir. Doğuş Makine kimdir, kuruluş hikayesi nedir?
2012'de kurulduk. Eşim Doğuş Dumlupınar'ın öncülüğünde. İşletmecilik yaptığımız bir dönemden sonra, yani bu işin mutfağından geliyoruz diyebilirim. Biz aslında piyasadaki zayıf olan yönleri nasıl daha pozitif şekilde kendimize artı değerler katarak daha iyi hizmet sunarak nasıl yapabiliriz diye düşündük. Makine bacağımız 2012 senesinde faaliyete geçti. TrioMaxx markasıyla hizmet vermeye başladık. TrioMaxx markasında yaklaşık 7-8 farklı modelimiz var. Her türlü kullanıcıya hitap eden. Ardından da İtalyan Gelmatic markasının Türkiye distribütörlüğünü aldık. Her iki grupta da Türkiye'de hem teknik servis hem satış hizmeti veriyoruz. Bu konuda da özellikle teknik servis boyutunun çok önemli olduğunu belirtmek isterim. Çok ciddi bir servis altyapımız var. Çünkü çok sezonluk bir iş aslında bu dondurma satışı. O yüzden müşterilerimizin kaybettiği birkaç saat bile onlar için çok etkili olabiliyor. O yüzden bu konuda çok hassas davrandığımızı söyleyebilirim.
Değerli Fuar TV izleyicileri, 2022 İBAKTECH Fuarı'ndayız. Firmaları, sektörleri tanımaya, tanıtmaya devam edeceğiz. Bizlerden ayrılmayın diyoruz.